Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım, yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Kurtuluş Destanı 1920 12 Şubat. Maraşlı indirdi düşmana tokat. Gözlerde bir ışık, mutluluk kat kat. Zaferler diyarı Kahramanmaraş. İmam sarılınca ilk silahına, bu bir işaret oldu şehir halkına. Herkes birden koştu silah başına. Efeler diyarı Kahramanmaraş. Unutmak mümkün mü hiç Aslan Bey'i? Çeteler düzmekte buldu çareyi. Hele hocayı, ulu camiyi, çeteler diyarı Kahramanmaraş.
Benim adım Abdal Halil Ağa. Mesleğim davulculuktur. Fransız birliklerinin şehre geleceğini öğrenen Ermeniler onları karşılamak için bir şölen düzenleyeceklerdi. Benden de çocuklarımla birlikte o şölende davul çalmamı istediler. Onlara değil bir kese altın, davulumun kasnağını altınla doldurursanız. Ben din kardeşlerim bağrına çomağımı vurmam diyerek reddettim. Maraş kurtulunca her yıl Kurtuluş Yıl döneminde çocuklarım ve akrabalarımla Maraş sokaklarında davul çalarak kutlamalar yaptık. Bugün Çete Bayramı olarak anılan kutlamalar bizim o zamandaki kutlamalarımızın devamıdır.
Benim adım Ali Sezai Efendi. Maraş'ın dini önderlerinden biriyim. Savaş başladığında talebelerimle birlikte mücadeleye katıldık. Fransızca bildiğim için savaş süresince yapılan görüşmelerde ben de bulundum. Düşmanlar savaş sırasında medresemi, evimi ve kitaplarımın da bulunduğu bölümü yaktılar. Kurtuluş mücadelesinde insanların morallerini ve mücadele isteklerini arttırmak için çok çalıştım. Özellikle bayrak olayında Rıdvan Hoca'nın hutbesi sonrası halka cuma namazının kılınamayacağı fetvası vererek bayrak olayının fitilini ateşledim. Savaş sırasında yaralanarak gazi oldum.
Yiğitler can verdi, seni vermedi. Böyle kahramanlık dünya görmedi. Senem Ayşe bile eve girmedi. Yiğitler diyarı Kahramanmaraş. Ölenler şehitlik şerbeti içti. Kalanlar gaziler safına geçti. Ya Rab, o ne coşku, o ne sevinçti. Gaziler diyarı Kahramanmaraş.
İstiklal güneşi sönmezdi Türk'ün. Esareti gözü görmezdi Türk'ün. Maraş yabancının değildi Türk'ün. Edeler diyarı Kahramanmaraş.
Benim adım Arslan Bey. Maraş mücadelesinin mimarı olarak tanınırım. Direniş kuvvetlerini ben örgütledim ve şehrin savunması için çalışacak olan cemiyeti de ben kurdum. Yönettiğim birlikler düşmana büyük kayıplar verdirerek çekilmelerini sağladı. Maraş Harbi bitince emrimdeki askerlerle birlikte Antep'e yardıma gittik. Antep'te de düşmanın yenilmesinde büyük rol oynadım. Savaş bitince milletvekili olarak meclise girdim. Ama bir yandan da askeri görevime devam ettim. Mecliste Maraş'a kahramanlık unvanının verilmesi de büyük rol oynadım.
Benim adım Maraşlı Aşıklıoğlu Hüseyin. Akrabalarımın çoğunu çeşitli savaşlarda şehit verdim. Çanakkale savaşlarına katıldım ve sağ salim memleketime geri döndüm. Maraş Harbi başladığında annem bana bir mektup yazdı ve savaşa katılmazsam geri dönmememi söyledi. Çetelere katılarak Maraş'ın kurtuluşunda rol aldım. Maraş bize mezar olmadan düşmana gülizar olamaz sözü bana aittir. Maraş kurtulunca yardım için Antep'e gittik ve orada şehit oldum.
Benim adım Bombacı Ahmet. Kurtuluş'un çocuklarından biriyim. Mücadele sırasında kalede savaşan mücahitlere mermi ve erzak taşıdım. Çetelerin birbirleriyle haberleşmeleri için mesajları götürüp getirdim. 17 yaşında şehit oldum.
Benim adım Çuhadar Ali. Ermeniler iki Türk'ü şehit edip kaçtılar. Ben de onların peşine düştüm. Üçünü yakaladım. İkisini öldürüp birini yaraladım. Fransızlar peşime düşünce Bertiz'e gidip oradaki çetelere katıldım. Bir çatışmada ağır yaralandım ve 17 yaşındayken şehit oldum.
Benim adım Kılıç Ali Bey. Asıl adım Yüzbaşı Asaf Bey. Gazi Mustafa Kemal Paşa tarafından Maraş'taki mücadeleyi örgütlemem için görevlendirildim. Emrimdeki birliklerle Pazarcık ve çevresini kontrol ederek Fransızlara destek gelmesini engelledim. Maraş mücadelesinin askeri kısmını Yüzbaşı Selim Bey ile birlikte yönettik.
Benim adım Mıllış Nuri. Maraş mücadelesinin en cesur askerlerinden biri olarak bilinirim. Zülkadiroğlu Süleyman Bey'in çetelerine katılarak savaşa girdim. Kuyacak kahvesinde 100'e yakın Ermeni'nin karşısına tek başıma çıktım. Düşmanlar benden çok korkar oldular. Ermeni liderlerden birinin evine yapılan baskında yaralandım ve sonra da şehit oldum.
Vatan, bayrak, iman, namus uğruna şahlanan aslandır Kahramanmaraş. Düşman orduları girdi bağrına, kahreden tufandır Kahramanmaraş. Kimse yan bakamaz hürriyetine, toz kondurmamıştır haysiyetine. Fatihler mi gerek Türk milletine, Valide Sultandır Kahramanmaraş. İndirilmez taştır bayrak kalede, bir sütçü iman var her ailede. Eli dili olmaz şikede hilede, Türktür, Müslümandır Kahramanmaraş. Açtı, silahsızdı, azmi bitmedi. Maddenin manaya gücü yetmedi. Yuvasını yaktı, teslim etmedi. Can içinde candır Kahramanmaraş.
Benim adım Muallim Hayrullah Efendi. Yüksek tahsilimi Halep'te tamamladıktan sonra Maraş'a öğretmen olarak tayin oldum. İşgal başladığında çok üzüldüğüm için kendimi evime kapattım. Fransızların şehre geleceğini öğrenince ailemle helalleşip Elbistan'a gittim ve orada bir çete kurdum. Çetemle beraber Pazarcık Antep yolunu tutarak düşmanların gelişini engelledim. Adana'dan gelen Fransız takviye birliklerini Bababurun mevkinde durdurdum ve bu çatışmada yaralandım. Uzun süre tedavi olmaya çalıştım ancak kurtarılamayarak şehit oldum.
Benim adım Rıdvan Hoca. Ulu Cami İmam Hatibiyim. Fransızlar şehri işgal ettiklerinde kaledeki bayrağımızı indirdiler. Ertesi gün Cuma'ydı. Halk namaz için toplanmıştı. Toplanan halka Müslümanlar bir beldede Cuma namazı kılmak için o beldenin hür olması gerekir. Eğer beldede hürriyet yoksa, orada İslam sancağı dalgalanmıyorsa namaz kılmak caiz değildir diyerek bayrağımızı yeniden gönderi çekilmesine öncülük ettim. Bu sözlerimden sonra halk kaleye akın ederek bayrağımızı yeniden gönderi çekti. Ve bayrağın gölgesinde cuma namazını kıldık.
Benim adım Senem Ayşe. Maraş'ın harbi başladıktan bir süre sonra eşim şehit oldu. Ben de eşimin silahını alarak çetelere katıldım. Cephane ve erzak sıkıntı başlayınca Kılıç Ali Bey'e giderek ondan yardım istedim. Bana savaşı biz erkekler yaparız, siz evinize gidin dedi. Uzun ısrarlarıma dayanamayarak istediğim yardım yaptı. Evimin yanındaki Ermeni evinin silah ve bomba deposu olduğunu fark edince kendi evimin yanmasını da göze alarak orayı imha ettim. Bize ateş eden top ve makine tüfeklerinin imha edilmesinde de büyük rol oynadım.
Benim adım Sütçü İmam. Asıl adım İmam'dır. Uzunoluk Camii'nde gönüllü olarak imamlık yapardım. Aynı zamanda caminin yanındaki küçük dükkanda süt satarak geçimimi sağlardım. İşgalden sonra Ermeniler Fransız askeri kıyafetiyle şehirde dolaşmaya başladılar. Bir gün Uzunoluk hamamından çıkan kadınları sataştılar ve onların peçelerini çıkarmaya çalıştılar. Kendilerine müdahale eden Çakmakçı Seyit'i şehit ettiler. Bunun üzerine silahımı alarak Ermenilere ateş ettim ve birini öldürdüm. Bu olay Maraş Harbi'nin ilk kurşunu oldu ve halkın mücadele cesaretini arttırdı. Daha sonra Bertiz tarafına giderek oradaki çetelere katıldım.
Benim adım Şehit Evliya. Şehir işgal edildiğinde bir protesto beyannamesi hazırlayarak 447 kişiye imzalattım. Mücadele başladığında şehri iki cepheye böldük ve ben Batı cephesi mücadelesinde çeteleri örgütlemekle görevlendirildim. Çetelerimle birlikte birçok düşman birliğini yok ettik. Mücadelenin 20. gününde Taşyan'daki düşmanları kuşattık. Teslim olacaklarını söylediler. Ben de öne çıkarak teslim olmalarını istedim. Bu sırada aralarındaki bir Ermeni ateş ederek beni şehit etti.
Benim adım Şekerci Ökkeş. Fransızlar şehri işgal etti. Ben de savaşmak istedim. Annem bana sen küçüksün seni vururlar dedi. Ben de anneme yaşım küçük ama imanım büyüktür. Anne şehit olacaksam vatan ve millet uğrunda şehit olacağım. Ben öleyim ki düşman sizler iyileşmesin diyerek savaşa katıldım.
Benim adım Yörük Selim. Asıl adım Yüzbaşı Selim Bey. Lakabım ise Kurtoğlu Selim. Gazi Mustafa Kemal Paşa tarafından Maraş'taki mücadeleyi örgütlemem için görevlendirildim. Emrimdeki birliklerle Göksun ve çevresini kontrol ederek Fransızlara destek gelmesini engelledim. Maraş mücadelesinin askeri kısmını Yüzbaşı Asaf Bey ile birlikte yönettik.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık sana dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır, hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.